Sonu beş ile biten sayıların karesini bulmak için çok kolay bir yöntem bulunmakta. Bunun için sayının ilk rakamını alıp bir fazlasıyla çarpıp sonucun yanına yirmi beş eklenmelidir. Yani yirmi beşin karesini hesaplarken sayının solundaki sayı yani ikiyi alırsın eline. Bunun bir fazlasıyla çarparsın. Sonuç altı ve yanına yirmi beşi eklersin. elli beşin karesi. beşin bir fazlasını beş ile çarparsın. otuz. otuzun yanına yirmi beşi eklersin. seksen beşin karesi. sekizin bir fazlasıyla sekizi çarparsın ve yanına yirmi beşi eklersin. Ve bu yöntem sonu beş ile biten tüm sayılar için geçerlidir. Yine başka bir yöntemimiz de sayıları on bir ile çarpmanın kısa bir yolu. on iki ile on biri çarparken şunu kullanıyoruz bakın. on iki ile on biri normalde çarparsın ama kısa yol olarak şunu yapıyoruz. on iki sayısının arasını açıyoruz. Yani bir ile ikinin arasını boşaltıyoruz ve buraya bir sayı gelecek. Buraya gelecek olan sayı arkadaşlar bir ile ikinin toplamından üç olacaktır. Yani on iki ile on birin çarpımı yüz otuz ikidir. Mesela yirmi beş ile on biri çarp. iki ile beşin arasını açıyorsun. Araya iki ile yedinin, iki ile beşin toplamından yedi gelecektir. Yani iki yüz yetmiş beş. otuz beş ile on biri çarpıyorum. üç ile beşin arasını açıyorum. üç ile beşi topladım. sekiz. Yani üç yüz seksen beş. Burası sekizden ve ondan büyük olduğunda ne yaparım? Mesela bakın. elli yedi çarpı on bir. beş ile yedinin arasını yine açıyorum. beş ile yedinin toplamı ne yapacaktır? on iki. Buraya on iki yazmıyorum. Buraya on ikinin ikisini yazıyorum. Elde bir var diyorum. Bu elde biri bu beşe ekliyorum. altı oluyor. Yani burası altı yüz yirmi yedi oluyor. seksen beş çarpı on bir. sekiz ile beşin arasını açıyorum. sekiz ile beşin toplamından on üç yapıyor. on üçün üçünü yazıyorum. Elde var bir. Bu eldeyi buna ekliyorum. dokuz. Yani dokuz yüz otuz beş.
doksan altı çarpı on bir. dokuz ile altının arasını açıyorum. altı ile dokuzun toplamı on beşin, on beşin beşini yazıyorum. Elde var bir diyorum. Bu elde biri buna ekliyorum. on yazıyorum. bin elli altı sonucuna ulaşıyorum. Burada ise bir toplama işlemini nasıl kısa yoldan yapabilirim? Mesela sayılarımız üç yüz altmış sekiz ve altı yüz doksan olsun. Normalde bu işlemleri yaparsın ama burada bakın şunu yapıyoruz. Kısa yoldan toplamak için sayıları sonu sıfırla bitecek şekilde sayılarla ekliyorsun. üç yüz altmış sekize iki eklediğinde bu sayı ne olacaktır? üç yüz yetmiş olacaktır. altı yüz doksan sayısına da on eklediğinde bu sayı yedi yüz olacaktır. Bakın üç yüz yetmiş ile yedi yüzü toplamak daha kolaydır üç yüz altmış ve altı yüz doksana nazaran. Bu sayıları da toplarsanız ne yapacaktır? bin yetmiş yapacaktır. bin yetmiş yapacaktır. Ama sonucumuz bin yetmiş değil. Ne yapıyoruz? bin yetmiş bulduktan sonra eklediğimiz iki ve onu bu bulduğumuz sayıdan çıkarmamız gerekiyor. Evet, çıkardığımızda bin yetmişten de iki ve onu çıkardığımızda arkadaşlar bu da bin elli sekiz çıkacaktır sonuç. Kolay yoldan bulabiliyoruz bu şekilde. Toplamak yerine bunları sonlarını sıfır olacak şekilde sayıları büyütüyoruz. Sonucu buluyoruz. Bulduğumuz sonuçtan da eklediğimiz son sayıları çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın bunu başka iki sayı için deneyelim. iki yüz on dört sayısıyla beş yüz seksen sayısını toplayalım. iki yüz on dört sayısını sonu sıfır olacak şekilde hangi sayıyı eklerim? altı sayısını eklerim. iki yüz on dörde altıyı eklersem iki yüz yirmi olacaktır. beş yüz seksen sayısını da altı yüz yapmak için yirmi eklerim ve sonu sıfırlı olur. altı yüz ile iki yüz yirmiyi toplamak kolaydır. Ne çıkacaktır? sekiz yüz yirmi. Bu sekiz yüz yirmiden eklediğim sayıları çıkarıyorum. Yani altıyı ve yirmiyi çıkarıyorum. Yani sonuçta yirmi altıyı çıkarmış oluyorum. sekiz yüz yirmiden de yirmi altıyı çıkardığımda yedi yüz doksan dört sonucuna ulaşıyorum. Bu yöntemde de sayıları dokuz ile çarpmanın kısa yolunu göstermiş olacağım. Bakın on beş ile dokuzu çarparken şunu yapıyoruz. Sayımızı Yanına sıfırı atıyoruz. Yani yüz elli yapıyoruz. Bundan da sayının kendisini çıkarıyoruz. Yani sonuç yüz otuz beş. Mesela yirmi üç çarpı dokuz diyelim. Sayının yanına sıfırı at, sayının kendisini çıkar. iki yüz otuzdan yirmi üç çıkarsa da iki yüz yedi sonucuna ulaşırım. Bu yöntemde de bütün insanların, çoğunlukla insanların zorlandığı bir dört işlem sorusunu çözmüş olacağım. Bakın altı bölü iki çarpı bir artı iki sorusunun çözümünü genelde insanlar yanlış cevaplıyor. Bu sorularda arkadaşlar önce şunu yapıyor insanlar. altıyı ikiye bölüyor. üç yazıyor. bir ile de üçü topluyor. üç ile üçün çarpımından dokuz diye söylüyor cevabı veya farklı yöntemler buluyor. Ama matematik kuralları çerçevesinde bu böyle olmaz. Nasıl olur? Şöyle olur. Burada önce parantez içindeki işlem yapılır. altı bölü iki çarpı parantezin içindeki işlemin sonucu üç. Heh. Parantez işlemi yapıldıktan sonra işlemde hem bölme hem çarpma varsa en soldan en sağa doğru işlem yapılarak gidilir. Yani önce burada bölme yapılır. altı ikiye bölünür üç. Bu üç ile tekrar çarpılır. Cevap dokuz olarak bulunur. E hocam sonuçlar aynı çıktı. Çıkabilir. Önemli olan işlemin doğru yapılması. İşlem bu şekilde yapılırsa doğru. Bu şekilde yapılırsa yanlış arkadaşlar.